Evet arkadaşlar, biz şimdi markete gittik geldik mevlüt için. Hemen aldıklarımızı size göstereyim. Tavuk aldık. Bir tane daha baget almıştık. O kokuyordu. Onun için buna da baktım. Ama bu kokmuyor. Şükür bozuk değilmiş. Böyle bir tane tavuk aldık. Bunu Bimar'dan aldık. Öbür tavuğu da Bimar'dan almıştık. Bunu da BİM'den aldık. Miraç Kerem'e. Elbiseleriyle uygun olsun diye. Ondan sonra domat aldık. Böyle bu kendime bundan aldım. Pasta yapacağım böyle. Şunlardan aldık işte. Ekmek tuzsuz. Tavuk, fanta, peçete. Ondan sonra şeker, un. İşte efsane aldık. Bu. Aa Hasan, bu da yırtılmış.
Ne o?
Pirinç.
Onun da
Ondan sonra bir tane şu neydi ki, bu ne? Vanilya. Şu çok güzel kokuyor arkadaşlar. Bunu almak isteyen varsa alabilir. Bingosol. Çok güzel kokuyor. Bunu da orada kaç para oldu? Ha, beyazmış Hasan. Kaç para alışveriş yapmıştık biz Bimar'da?
350.
350 liralık orada alışveriş yaptık. Bunu da hediye verdi. Zahmet etmeseydi keşke. A101'de ne kadar? Şey
100 lira.
450. Süt falan da aldık. Onlar poşette. Ekmek aldık. Yarın da bir 50 gitti mi <laughs> 500'e kapatacağız Mevlüt'ü inşallah. Böyle. Şimdilik aldıklarımız bu.
Şöyle mi?
Evet. Hayır hayır. İkiye bölüyor. Yani şöyle yırtık aç. Heh.
Şöyle.
Evet. Bir de
Hayır, öyle olursa sen şey yapamazsın.
ne yapamam?
Delikleyemezsin.
Hayır canım, içi pişsin hemen. Sen her yerine bak. Etin öyle delikler kes. Oralarını da kes. Tamam. Tamam. Bir de et aldık arkadaşlar. Onu söylemeyi unuttum. Kontrafile. Şimdi bunları da yapıyoruz. Ama bence bunlar çok olacak Hasan.
Ben yerim.
Tamam ye. Gitti 100 lira da buna verdi bir kilo. Ondan öyle pahalı tuttu. Benim aşkım da burada bakın. O ne kurban çocuğu beni. Bayılırım ben sana ya. Böyle arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Nasılsınız? Hepiniz inşallah iyisinizdir. Bizler iyiyiz çok şükür, hamdolsun. Bugün benim için, oğlum için, ailem için güzel bir gün arkadaşlar. Ben normalde 40'ı çıktığında mevlüt vermeyi düşünüyordum. Ama o zaman bayağı bir aksilikler çıktı. Miraç Kerem biraz huysuzdu. Ben daha toparlanamamıştım ve dişim şişmişti. O yüzden hani güzelsin.
Kendi güzel olmadığı için gülüyor. <laughs> Annem de gülmüş biri gelmiş aynaya bakıyor. Kıyamam ben sana. Vallahi güzelsin güzel. Ondan sonra yapamadık mevlüdü. Mevlüdü yapamadığımız için de şu an Miraç Kerem 2 aylık oldu. O şekilde hemen yapayım dedim. İnşallah da güzel bir şekilde biter. Aynen. Pilav yaptık. Tavuk. Efendim yenge.
Balkon şey mi orada ben?
Ya daha fazla kalabalık olmadan çekmek istedim. İşte tavuk falan yaptık arkadaşlar. Ondan sonra annem yaptı sağ olsun ayran vesaire falan. Ben de gittim şey aldım. Tabak falan aldım. Kübra bir bırakmadanız video başlatayım ya. Haram oldu gitti. Gittim Kübra gel gel. Şimdi gittim tabak falan aldım, tamam mı? Ondan sonra 200'lüymüş. Ben de 50'li istiyorum. Kadın bana 200'lü verdi. Ondan sonra ben dedim ki artık biri öldüğünde kullanırız tabakları. Kadın bana diyor kızı Allah etmesin. Neyse Allah korusun tabii ki. Böyle arkadaşlar. Şimdi ben yavaş yavaş çekebildiğim kadar size çekeceğim. Çünkü gerçekten bazı insanlar çekilmek istemiyor Kübra gibi. Böyle ben üstümü de hemen size göstereyim. Kübra size çeksin de giyindiğimi. Öyle yok elbise de şudur budur benim tarzım değil. Öyle, o yüzden bunları yeni almıştım. Zaten sizin için çekeyim. Kübra da çeksin. Tamam mı? Sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar, aldığım elbise de buydu. Beni zayıf da gösterdi şöyle. Linkini atarım. <laughs> İlk kez link paylaşıyorum Kübra bu arada. Kaydırın yukarı diyormuşum. Böyle Kübra yakıştı mı?
Yakıştı. Çok güzel oldu.
Beni biraz över misin? Bunun üstüne genelde ben mavi, yani normalde mavi takacaktım ama böyle daha iyi olduğunu düşünüyorum.
Çok güzel oldu. Bayıldım. Yok yok, bu daha iyi.
Mavi de bir saat sonra takarım. Böyle arkadaşlar bence güzel oldu. İlla öyle abiyedir, şudur budur şatafata gerek yok. Zaten siz beni biliyorsunuz, ben sadelik seviyorum yani. Ama güzel oldu değil mi? Vallahi insana benzedim.
Güzel güzel. Ben çok beğendim.
Böyle yüzüm makyajıma bak, böyle günahkarlara benzedim kız. Çok kara değil mi yüzüm?
Yo, makyajın da çok güzel.
Vallahi. <laughs> Vallahi bilmiyorum, böyle kara gibi geldi bana.
Evet, niye kendini beğenmedin? Hayır hayır, çok güzel.
Tamam geldim, hadi bay. Canım burası şey değil, kafe değil, pipet koyalım. <laughs>
Gülsüm kaç çocuk var?
4.
Başka yok mu?
4 herhalde. Evet, 1, 2, 3. Aynen. Şöyle tavuğumuz, pilav.
Getir bir tane daha koyayım çocuğum.
Tuzu verir misin canım?
Canım ben sizin hizmetçi miyim? Hemen veriyorum.
Al. Neyse şunu birine ver.
Al aşkım.
Gülsüm sallama tuz yok mu canım?
Hazırlıklar.
Benim. Böyle böyle mi aldınız içinde?
Var var, dur şurada. Al. Şunun içine koy aşkım.
Esma.
Şunları dibe itsene şunları. Kaşığı olmayan var mı?
Ben kaşık koyuyorum ama yine de bakın.
Kaşık burada da var da.
Arkadaşlar bizim mevlüdümüz bitti. Çok güzel geçti. Yani her şey ucu ucuna yetişti. Yani herkese yetti. 30 kişilik, 30-35 kişilik çocuklarla birlikte. Hepsinin PCR <laughs> testini yaptım. Şaka yapıyorum da. Neydi onun adı? Ne yapılıyordu? HES koduyla girin dedim eve. Neyse şaka maka bu arada. Yani gerçekten Rabbime hamdolsun, şükür olsun, çok güzel geçti. Ve bugün hem neydi kız? Hem mevlüt vardı. Hem de şimdi kardeşim hastaneye gitti geldi. O hamileydi biliyorsunuz, Öznur gelinimiz. Şey olmuş, ultrason olmuş. Çocuğun cinsiyeti belli. Tamam mı? Normalde bana mesaj atacaklardı. Mesaj atmadılar. Doktor kağıda yazmış vermiş. Ve ben de bilmiyorum şu an. Şu an bakın. Sizlerle birlikte öğreneceğim. Ay o kadar heyecanlıyım ki. Bir dakika durun bir. Kim o?
Benim.
Hasan lütfen gelme.
Ne lütfen gelme ne ya?
Hayır ben yapacağım.
Hayır ben göreceğim.
Hayır ben yapayım sonra sen.
Tamam bana göster. Ben gideyim odaya.
Hayır önce ben öğreneceğim.
Ya öğren kendi elinde gören.
Hayır ben öyle istemiyorum. Önce ben.
Canım hadi bak çocukla buraya geldin bana göster ben gideyim.
Ama ben yapayım sonra sana.
Ya sen görürsün ben sana. Aç arkadan bana göster ben göreyim sonra sen gör.
Ama ilk ben öğrendim diyeceğim.
Allah'ım ya Rabbim sen bana sabır ver. Tamam telefona karşı öyle diyelim sen ben öğreneyim.
Ya Hasan önce ben öğrenecektim.
Göster canım.
Mutfak.
Göster göster göster.
Tamam sen öğren ama söylersen.
Vallahi söylemem ya. Sana söyledi mi bize?
Tamam yemin et.
Vallahi söylemem.
Sana inanmıyorum.
Hayır. Bakayım ters düz yap.
Tamam dur görmüyorum çabuk.
<laughs> Tamam.
Allah için bana söyleme.
Hayır.
Tamam hadi git. Düz mü kapalı mı?
Hayır. Kapalı.
Hasan eğer birine dersen seni rezil ederim.
Sessiz konuş.
Ya Hasan geldi ya fesat. Neyse arkadaşlar şimdi ben öğreniyorum. Bakalım ne, Allah'ım çok heyecanlıyım ya Rabbim. Kız kendimde bile böyle olmamıştım. Hala olmak gerçekten çok güzel bir şey duygu ya. Allah'ım. Şimdi öğreniyoruz tamam mı? Hazır mısınız? Allah'ım. Gülşah kardeşim Almanya'daki. Önce size göstereyim. Evet arkadaşlar. <laughs> Çöpe bakın. Cinsiyetimiz belli ya. Şimdi biz şeye gidiyoruz. Öznur da geliyor. Balon almaya gidiyorum. Miraç Kerem'in balonunu Samet almıştı. Bütün şeyini balon, şu bu vesaire. Bütün hediyelik şeylerini Samet yaptım. Miraç Kerem'inkini ben de Samet'inkini yapacağım. Geliyor.
Gel. Güzelsin canım sen. Her zaman güzelsin. Özgür bayağı bir kilo kaybetmiş. Evet, şimdi gidiyoruz. Özgür gel şöyle. Evet arkadaşlar, biz şimdi geldik. Bunun içinde.
Senin de arkadaşların.
Miraç. Annem.
Ben sana bakıyorum.
Anne kurbanı düşerim benim.
Gülsüm, ben annemlerle konuştum. İbrahim'le görüntülü konuştum ama bir bakışı var böyle.
Böyle bak, ciddi benim oğlum.
2 saat boyunca çocuk gülmedi yüzüme ya.
Uy, bereketine kurban olurum senin.
Hadi öyle.
Aldık cinsiyetimize. Geldik.
Figen yenge ne güzel mont almış.
Evet.
Ama o bu sene olmaz ya. Geçen sene de olmayacak.
Olur canım sene. O 3-5 yaşlık o.
Hayır. Alır mısın? Çok soğuk. Çocuk üşüyor.
Evet arkadaşlar, biz geldik.
Miraç.
Konuşurken en kez okey. Şimdi cinsiyetini öğreneceğiz. Şimdi ben kız mı erkek mi diye söylemeyeceğim. Ben bildiğim için.
Ha.
Anneme soracağım. Samet'e soracağım.
Bana en son sor.
Hasan'a. Ha? Ay Hasan da biliyor zaten.
Ben bilmiyorum.
İlk sen öğrendin.
Sen de biliyorsun.
Evet Sametcan. Öznurcuğum.
Evet.
Erkek.
Sametcan, sence kız mı erkek mi? İçinden geleni söyle.
İçinden gelen erkek.
Dışından gelen? <laughs> He.
İçinden gelen erkek.
Öznurcuğum sen?
O kadar kişi erkek dedi.
Benimki de erkek.
Niye erkek hissediyorsun mesela?
Hissediyorum. İlk baştan belli hissediyorum.
Sen bir ara değişmiştin. Anne sen?
Ha, kız istiyorum ama erkek oldu.
Evet, kız diyordu. Kız istiyoruz.
Anne sen?
Kız, evet.
Kız mı? Ela'cığım sen?
Kız.
Hasan sana sormuyorum.
Cinsiyet partisi.
Pınar sen?
Bana da sor bana da.
Anne sana söylemeyeceğim.
Söyleme. Hele izleyin izleyin.
Ay, kız mı hissediyorsun?
Günü iyi akşamlar.
Kaka sen?
Kız.
Arkadaşlar teyze kız mı hissediyorsun erkek mi hissediyorsun?
Kamerayı göster teyze, kamerayı göster.
Senin erkeği, senin erkek. Hayırlısı bakalım inşallah. Şimdi cinsiyetimizi anne Gülşah'a da bağlayın, rezil eder bizi o.
Ya evet ya, onu da bağla.
Valla.
Ha, burada var, sende var.
Samet'e.
Gülşah bağla. Şimdi biz cinsiyetimizi öğreniyoruz arkadaşlar. Son 10 saniye. Aynur yenge sen ne hissediyorsun? Erkek mi?
Erkek.
Mavi.
Vay anasını satayım. Ben de hep kız hissediyorlardı.
Mor.
Hadi hayırlısıyla bakalım.
Ters mi olacak acaba? Tersine gelecek herhalde.
Kız mı erkek mi? 1, 2, 3 başlıyoruz.
Ben çekerim.
Tam Miraç.
Ben de mi yine alacağım?
Tam iki tane olacak.
Özgürcüğüm.
İğne al, o da iğne alsın.
Ben iğne getireyim.
Gülsüm Miraç'ı getir ver bana.
Bir iğne yeterli. İkimiz aynı
Tamam iğne bak koltuğun üstünde var kanka.
Ya getiriyordum işte.
Dur aşkım bende kalsın.
Niye? Düşürme onu.
Acaba pembe mi?
Miraç. Miraç'ın
Bence pembe abi. Bunlar çaktırmıyorlar.
Koy. Şimdi arkadaşlar. Benim iğne
Dur patlatma.
Çocuk korkar ama bana patlarken korkar.
Gülsüm çocuk patlar.
Biliyorum. Cinsiyetimiz belli oluyor son 10 saniye. Herkes cinsiyetini
10, 9,
Kustu.
kaçı kadar Bir dakika başla başla.
8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bismillahirrahmanirrahim.
Oğlumuz oluyor, oğlumuz hadi hayırlısı.
Kaynana sevinci.
Miraç.
Teyze buraya bak.
Onları çek, onları çek.
Hacı torun geliyor.
Git Sıdık amcaya müjdele.
Hacı torun
Asıl erkek oldu.
Helal.
Geldi.
Direkt oldu.
Güzel geldi.
Ben erkek
Hayırlı olsun.
Bravo.
Oradan da
İnşallah çektin kanka.
Vallahi böyle
Özür. Hayırlısı olsun.
Korktum
Aysel abla gözünüz aydın hayırlısı olsun.
Allah razı olsun.
Allah hayırlı bebek nasip etsin.
Aynı rengi çek. Tamam tamam neyse.
Samet gözün aydın yavrum. Allah analı babalı büyüsün.
Miraç sana yoldaş geliyor. Miraç.
Miraç gözün aydın.
Bunları kim toplayacak?
Valla bunları sen toplayacaksın bacı.
Miraç. Aynı ayda askersiniz hadi bakalım.
Hadi.
Vallahi aynı renge bildi ha.
Samet aynı yılda askerler.
Biz de erkek dedik.
Hülya mı? Hülya hadi gözüm. Gitti.
Annem.
Hayırlısı.
Bir yıl gözüküyor. 2021 2022.
Gülsüm biz o zaman memlekette olacağız da.
Ne zaman? Ne kimin doğumunda?
İşte çocuğun doğumunda.
Yok yok onu doğurur öyle gideriz.
Hazreti
Oo. Ay kız. Ölürüm ben ona. Oy yavrum benim. Ay. Arkadaşlar ya çok güzel. Çok güzel bir duygu. İnanmıyorum. Allah'ım sana şükürler olsun. Rabbim olmayanlara da versin. Rabbim olmayanlara da versin. Allah'ım olmayanlara da ver. Hayırlı evlat nasip et. Çok heyecanlıyım.
Allah'ım. Bak gerçekten sizlere bazılarınıza göre bu basit bir şeymiş gibi ama millet alışmış ya çoluk çocuktan sıkılmış ama gerçekten çok güzel bir duygu. Kurban olurum. Halan seni çok seviyor. Mirac'ın bütün elbiselerini sana <laughs> vereceğim. Her şeyini sana vereceğim. Ondan sonra bugün gelen hediyeleri de sana vereceğim. Her şey. Miraç'a yeni aldım ne varsa hepsini sana vereceğim. Sana bir sürü şey alacağım. Halan sana kurban olsun. Benim tosun paşam. Seni yerim. Sen büyü. <gasps> Kurban olurum ya. İsmi de belli. İsmi de belli. Çok mutluyum. Allah'ım sana hamdolsun. Rabbim böyle güzelliklerle bizi karşılaştırıyorsun. İnşallah Nisa ile Berat da bir an önce benle kalır, benle yaşar da ben daha çok mutlu olurum. O zaman daha çok pozitif olacağım. Şimdi ben gidiyorum balon almaya. Nisa ile Berat'ın haberi yok diyecektim. Kurban olurum. Öznur'la Sametcan'ın haberi yok. Şimdi gideceğim, balon alacağım, geleceğim. Baby shower yapacağız. Mevlüt'le bir yapmak durumunda kaldık. Çünkü ben dayanamıyorum. Onlar da dayanamaz. O yüzden şimdi gidiyorum balon almaya. Akşamleyin Pınar da gelecek. Arkadaşım. Onlarla birlikte yapacağız. Sizleri seviyorum. Allah hiç böyle hiç kimsenin kucağını boş bırakmasın. İnşallah hani böyle bu videoyu izlerken gözünden yaş akan o saniyede Rabbim sizi evlatla müjdelendirsin. Evlat haberiyle müjdelendirsin arkadaşlar. Sizleri seviyorum. Şimdilik hoşça kalın. Olmazsa özürlere veririz artık. Artık bunun her şeyi... Hasan ben artık Samet'ten para alayım. Mesela biz bunu alışveriş yapacağız ya.
Ya Samet verir mi? Samet der ki ben sıfır giydireceğime sana niye ikinci el giydiriyorum?
Aynen. <laughs> Doğru söylüyorsun. Şimdi diyeceğim ki Samet sen mesela biz 300 liralık alışveriş yapacağız. 150 senin 150 benim. Ben bunu aldıklarımı ona vereceğim ya. Ben de fenayım var ya. Dur bak şimdi. Evet siz biliyordunuz zaten.
Hadi gözün aydın olsun Hülya.
İyi küçüklüklere yarayacak.
Allah bunu babanı büyütsün.
Ekranı sana çevirdim mi?
Sağ salim inşallah böyle el ayağı düzgün olur inşallah.
İnşallah yazık.
Bakın sana mı dönüyor?
Sevindin Samet.
Ha Gülşah ne yapıyorsun?
<laughs> Ama ben sana size bir şey söyleyeyim mi?
Bir şaka yaptım. Sağ ol Büşra.
Ben bu doktora emin değilim ha.
İyiyim hadi sen de gözün aydın olsun.
Belki bir ay sonra bir daha bakın. Bir şey almayın da.
Ağır ya.
Hayır, tam net cevap verdi.
Doktor.
Hadi gözünüz aydın olsun
Net cevap verdi.
Tam net cevap verdim.
inşallah.
Bizimkine de öyle dedi sonra.
Abla Öznur'u duyuyor mu?
Baby değil dedi.
Hayır diyor, tam net verdi diye cevabı.
Pembeleri hemen patlatın.
Evet.
Öznur.
Pembeleri gözüm görmesin.
<laughs>
Ama pembeydi ya.
Gülsüm diyor ki bir şey alma diyor. Belki diyor bir ay diyor.
Öznur istiyordu kız olmasını.
Özgür kız istiyordu.
Hayır diyor, öyle bir şey olmaz diyor. Doktor tam net dedi orada.
Pembe olacaktı.
Çocuk korkar, patlatma.
Patlatmaya kalsın.
Bunlar gidiyorlarmış. Sizden bir tebrik edip
Sonra git evine. İşin bitti senin.
Sağ ol abla, Allah razı olsun.
Ne?
Ama ben kız dedim.
Büşra ne yapıyorsun? Anne nasılsın, iyi misin?
Ne?
Benim Pınar hadi git evine, işin bitti senin.
<laughs>
Ne yaptınız?
Aa, keşke bunun içinde bir de pembe olsa.
Çocuklar nerede?
Arkadaşlar biz eve geldik. Hele hele Miracıma bak. Kurban olurum sana. Tamam tamam tamam.
Yalandan ağlıyor. Şöyle yapalım seni. Hı. Arkadaşlar biz eve geldik. Bugün böyle çok güzel geçti bizim için. Ama çok acayip yoruldum. Mihraç. Aşkım bak. Videonun da kapanışını yapayım dedim hemen. Çünkü acayip yoruldum. Pınar da şimdi gitti. Sağ olsun o da geldi yanımıza. Rabbim çocuk isteyen herkese nasip etsin. İnşallah en kısa zamanda. Hayırlıysa sizin için. Hele durun bir. Allah herkese nasip etsin arkadaşlar. Bu arada bütün ölmüşlerimizin ruhuna da dua gönderdik. İlknur abla senin annenin ruhuna da dua gönderdik. İnşallah haberdar olmuşlardır Allah'ın izniyle. Miraç da durmuyor. Ben onun bir altını açacağım arkadaşlar. Onu bir geceye hazırlayayım. Uyuyacak çünkü. Anne kurban olur. Bu arada ben bu üstümdekini Sefa Merve'den aldım. Soran olursa onların sayfasına girebilir. İkili takım olarak yazarsanız bakarsınız. Böyleydi arkadaşlar. Samet'le Öznur'a da mutluluklar diliyorum. İnşallah ömür boyu oğullarıyla birlikte huzurlu bir şekilde yaşarlar. Şimdi onlar şu an isim bekliyor. İsim arıyorlar. Bakalım. Birkaç isim, aslında isim belliydi, ondan vazgeçmişler hemen. Annem. Böyle arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten bu videoyu izleyip de üzülenler olacak. Çünkü hani herkes çocuk hasreti çekiyor. İnşallah en kısa zamanda sizin de bebeğiniz olur. Allah'ın izniyle. Hiç kimse Allah'tan umudunu kesmesin. Çünkü ben umudumu kestim bir anda. Miraç Kerem oldu. Onu ölürüm. Yani umudunuzu kesmeyin. Yani umudumu kesmedim de düşünmeyi bıraktım. Düşünmeyi bıraktıktan sonra Rabbim nasip ediyor inşallah. Böyle arkadaşlar. Sizleri seviyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.